İyi akşamlar sevgili takipçilerim. Sevoş'unuz yine sizin için süslendi, püslendi, geçti ekranının karşısına. Gündemi değerlendirecek. Bakalım Sevoş'unuzun gözünden neler neler konuşulacak, neleri görmüşüm, neleri dikkatimi çekmiş ve eleştirmişim. Hep birlikte aldıysanız çayınızı, kahvenizi başlıyoruz o zaman arkadaşlar. Biliyorsunuz Sevoş'unuz TikTok'a da başladı. <laughs> Bütün sosyal mecralardayım anacığım. TikTok'a başladım dersem ben öyle hani canlı yayınlar, oradaki ne bileyim e, sistemi daha bilmediğim için sadece e, bu YouTube'daki videolarımın e, tanıtımları, teaserları gibi e, videolar paylaşıyorum. Abone olursanız oradan da takip ederseniz Sevoş'unuzu mutlu edersiniz arkadaşlar. E, ama TikTok'u takip ediyorum ama bakın orada da neler yakalıyorum. E, Emrah. Emrah e, bence onun da imtihanı bu istemediği oğlu. Emrah yeni bir şarkı yapmış. Şarkısını da TikTok'ta paylaşmış. TikTok'ta Tayfun da var oğlu. E, kabul etmediği, e, kabullenemediği oğlu. E, o da işte ilk kutlayanlardan olmuş babasını. O da demiş ki, e, ne demiş? Her ne olursa olsun başarılarının devamını diliyorum baba demiş. Yani başarısız bir imtihan veriyor bu konuda bence Emrah. Yani e, dünyaya isteyerek ya da istemeyerek birini getiriyorsan sorumluluğunu almak zorundasın. Yani belki tamam o kadına kızmış olabilir, istemeden dünyaya bir bebek gelmiş olabilir ama geldikten sonra o bebeğin hiçbir suçu yok. Ben Tayfun'un burada hiçbir suçu olmadığını düşünüyorum. Belki annesinin suçu olabilir ama Tayfun'un hiçbir suçu yok. Bu senin kanın, canın, ne olursa olsun senin bir parçan. O kızını severken, koklarken, öperken, onunla paylaşılarda bulunup bunu da böyle ötekileştirip, dışlayıp, böyle ne bileyim bir parmak bal sürüp ağzına kenarda tutmak bence e, Emrah'a yakışmadığını düşünüyorum. Çünkü o çocuğun sadece para için olduğunu düşünmüyorum. Her çocuğun bir babaya ihtiyacı vardır. O zaten e, annesinin hatasını e, babasız kalarak ödüyor. E, senin aslında e, annesine kestiğin cezayı en ağır şekilde Tayfun yaşıyor diye düşünüyorum. Ve ben bu çocuğun da ay, aynısı da baba. Aynı bu kadar benzer. Ben bazen görüyorum böyle babasının da kopyası. Yani özellikle kendini reddediyorsun. Kopyalamışsın yani senin kopyan yani. Artık E, biliyorsunuz yıllarca inkar etti, mahkemeler sürdü falan. E, neticede artık biliyorsunuz e, tıp o kadar ilerledi ki yani bir D N A'dan her şey çıkıyor. yüzde doksan dokuz D N A testinde onun babası olduğu çıktı ama nedense bir türlü bu şeyini aşamadı diye düşünüyorum. Ne de olsa evlat, bak oradan gene ne olursa olsun demiş. Yani aramızda ne geçerse geçsin, ben ne seninle yaşarsam yaşayayım, yine başarılarının devamını diliyorum demiş. Yani buna nasıl duyarsız kalabilir ya bir insan? Ben ne bileyim, çok mu fazla duygusalım, çok mu fazla e, mesela benim kin tutam, tutamıyorum yani. Mesela böyle bir yanım var. Yani eğer ki e, ne bileyim sevdiğim bir insan, beraber bir şeyleri paylaştığım bir insan, ne kadar kırılırsam kırılayım bir şekilde onu affedecek duruma geliyorum. Kaldı ki bu evlat. Yani nasıl olur da bir insan evladını dışlar? Hele de böyle bir mesaj paylaştıktan sonra nasıl cevap vermez? Nasıl en azından e, teşekkür ederim oğlum demez? Tamam belki bağrına bas, basamayabilirsin ama ne kadar da olsa evlat evlattır. Yani baba baba babalığını yapmak durumunda. Çünkü sen o çocuğun dünyaya gelmesine vesile olmuşsun. İsteyerek de olsa, istemeyerek de olsa. Bu konuda Tayfun'a çok üzülüyorum arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Ee, istemsiz dünyaya gelen bir bebeğin sorumlusu bebek olabilir mi? Anne tamam belki bir hata yapmış olabilir ama e, bakın burada anneyi konuşmuyorum. Neticede anne de tek başına yapmadı, Emrah'la yaptı. Sen bir hata yapmış olabilirsin, o kadın bir hata yapmış olabilir ama o çocuk bir hata yaptığını düşünmüyorum. E, o sizi seçerek gelmedi. Böyle bir şey yaşamak da onun e, için adil olmadığını düşünüyorum. Aynı şeyi sevmesem de e, Hakan Ural'la Selçuk Ural da yaşıyor biliyorsunuz. Onlar da aynı buna benzer bir hikaye. O da yıllarca kabullenmedi, sonra kabul etti falan fişman. Bir gece gördüğüm bir kadından dünyaya geldi diye çok onur kırıcı da konuşmuştun biliyorsunuz Selçuk Ural ama onlar da işte o da reddetti, şu anda görüşmüyor. İşte neymiş eski üvey babasını işte babam mı babam mı ne dedi diye onu da istemiyor. Yani ne olursa olsun bir kimin yanında büyüyorsan ona bir vefa borcun oluyor yani. Çocuk şimdi sen çıktın geldin ona sahiplendin diye üvey babasını da silip atacak hali yok. Yani o yüzden e, babalar ne bileyim anneler daha mı hisli oluyor? Ya gerçi bakıyorum öyle babalar da var ki istisna. Şimdi tabii ki her babaya bir kefeye koyamayız ama sanki anneler, genelleme yapıyorum bak herkes için söylemiyorum. Anneler daha mı bir böyle can oluyor, daha mı bir yakın oluyor? Babalar böyle bir ne bileyim bir ketun oluyor, bir ne bileyim daha böyle bir geride durabiliyor, daha bir duygularını bastırabiliyor. Ee, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yani Tayfun her e, fırsatta aslında acısını dışa vuruyor, babasıyla ilgili özlemini dışa vuruyor. Ve ben o Tayfun'un bakışlarındaki dramı, Endişeyi ve üzüntüyü de görüyorum babasından bahsederken. Üzüldüm yani. Ama gene Emrah'tan tık yok. Ne bir cevap ne de bir teşekkür. Yani e, hayat bitiyor ya, böyle bir e, kin, böyle bir nefret ne yaptıysa o çocuk ona ben e, algılayamıyorum. Bilmiyorum yani, üzücü bir durum. Dedikten sonra arkadaşlar Serdar Ortaç doksan milyonluk evini satışa çıkarmış. dört nokta dokuz milyon dolarlık evini satışa çıkarmış arkadaşlar. Ee, daha öncesinde de bir bisikletim, bir arabam, bir de evim var demiştim. Bu kumar borcumu, gerçi e, biliyorsunuz bu pandemiden sonra sanatçıların işleri bayağı bir düştü. Pandemi sırasında da o evin kredisi vardı arkadaşlar. Kredilerde zorlandığını ve bankanın yardımcı olduğunu falan bahsetti. Acaba kredilerimi ödeyemedi. Evin tamamını e, borçsuz değildi. Çünkü borcu vardı oraya. Banka kredisi ödüyordu. Ve hatta bununla ilgili sıkıntılarını e, pandemi zamanı dile getirmişti. Acaba o borçlarını bankaya ödeyemediği için mi satıyor? Yoksa yine yaramazlık yapıp kumar mı oynuyor? Ya da küçülmek mi istiyor? Hani e, o kadar büyük sekiz odalı, ne bileyim dört banyolu, ne bileyim tek başına. O Chloe'dan ayrıldıktan sonra da bir dikiş tutturamadı. O kızı sevdi Serdar Ortaç. O kızdan ayrıldıktan sonra da böyle bir ne bileyim bir bocaladı, bir boşluğa düştü. Ee, belki de onun da vermiş olduğu üzüntüyle mi ayrılmak istiyor? Ee, ekonomik sıkıntıları olduğunu duyuyorduk ama evini satacak kadar mı artık çıkmazda? Ee, üzücü bir durum. Bir de biliyorsunuz M S hastası, artık yürümekte de birazcık böyle bir sahnede falan da sendeliyor, zorlanıyor. Serdar için üzüldüm ya. Yani e, kalbinin iyi olduğuna inanıyorum. Belki e, ne bileyim kendine zararlı alışkanlıkları vardı ama çok güzel şarkıları var. Gene Ser- Serdar Ortaç'a hiçbir şey olmaz. O şarkıların telifleri yeter diyeceğim ama şarkının teliflerini de sattı. Kaç seneliğine sattı bilmiyorum ama e, artık e, sanatçıların da işi zor. Eskisi işler yok. Eski, eski ortamlar yok. Ayda bir iki tane ekstraya gideceksin de para kazanacaksın da onun ancak kendini çekip çevirirsin. Yani o sistemli çalışabilinen dönemler geçti birazcık. Hem dünya konjöktürü, sürekli bir savaş, sürekli bir sıkıntı. Yani tamam var, tek tük görüyoruz konser, belediye, odur mudur ama o şatafatlı cuma cumartesiler bitti. Zaten bir cumartesiye kaldı. Cumaları da sallantılı. Yani öyle eski iş yok bence. O yüzden de Serdar da o eski iş olmadığı için belki, bilmiyorum, yüksekse e, taksitleri evin ya ödeyemedi satıyor ya yine yaramazlık yaptı. E, Kumarla ilgili bir sıkıntısı var. Ya da Cleo'dan ayrıldıktan sonra o ev artık ona büyük geliyor, küçülmek istiyor. Daha ne bileyim minimal bir evde yaşamak istiyor. Hepsi olabilir arkadaşlar. Umarım Serdar Ortaç iyi olur ve e, kötü bir şey için evini satmıyordur. Arkadaşlar ben de sattım evimi ve çok pişmanım. Keşke satmasaydım diyorum. Bazen düşünüyorum da biz sanatçılar da çok, çok şarkıcılar da çok ani kararlar veriyoruz. Hemen hop öyledir böyledir. Yani para bir ateş, önemli olan kazanmak değil tutmak. Hele ben bir boğa burcu olarak elimde açık anacığım hiç para tutamıyorum. Yani işte ne olacak, Allah sonumuzu hayretsin diyorum. Kolay değil. Böyle tutumlu, ne bileyim ekonomisini iyi yöneten insanlara da her zaman hayranımdır arkadaşlar. Ekonomi demişken Mehmet Ali Erbil, ikinci sayfa programına katılan Ece Ronay, Mali'nin günde yetmiş ila yüz bin arasında para kazandığını söylemiş her gün TikTok'tan. Her tarzda insan var orada deyince, yani her tarzda insan var, yani para gönderiyorlar, bir şekilde para yatırıyorlar. Daha önce Ece Ronay dile, dilenciniz hayırlı olsun falan gibi laflar da etmişti. Ece Ronay herhalde Mehmet Ali ile anlaşacak. Mahkemede bir yüz bin lira falan öder herhalde Mehmet Ali. Aralarındaki şey tatlıya bağlanır diye düşüneceğim ama düşünüyorum ama e, Gülşen'le Müge şaşırdı böyle e, günde yetmiş yüz bin lirayı duyunca ayda üç milyon para yapar. Yani boşuna demek ki onca lafı yalayıp yutup e, yine de devam ediyor yani. E, ben de olsam ben de devam ederim. Adam ayda bir üç milyon kazanıyormuş yani <laughs> Mali. Ama dediğim gibi bazen kırk beş senede kazandığın sevgiyi çok riskli bir alan, kontrolü sende olmadığı bir alan. Canlı yayın açıyorsun, insanlar katılıyor, o insanlarla e, sohbet ediyorsun. E, yine TikTok'taki başka TikToker'lar sana laf atıyor. Belirli yaştan sonra bunlarla mücadele etmek, uğraşmak da kolay bir şey olmasa gerek. Ama her daim Mehmet Ali'nin bir popülaritesi olduğu için kan kaybetti bu, biliyorsunuz, özürlü bir hanımefendiyi ekrandan attı falan diye bir sürü TikToker ona saldırdı. Ama Mehmet Ali, e, hadi onu da geçtim, bu küçük hanımlarla flörtleşmeyi, küçücük kızlarla yazışmayı bence bırakmalı. Yine bir oradan bir vukuata düşerse bu onun için kötü bir e, etki yaratır diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizin de TikTok'ta hesabınız var mı anacığım? Ben gerçi öyle nerede ben de öyle şanslar, yüz bin liralar, iki yüz bin liralar öyle TikTok'tan kazanacağız ama bakıyorum da bazı şeyler de yani artık kalite de bitmiş. Yani avamlık, ucuzluk, küfür, hakaret ya da ne bileyim müsteşcenlik para ediyor orada. Ben baksana şey İngiliz konsolos karısı gibi hayatta yapamayacağım şeyler. Ben en fazla magazin yapabilirim. En fazla E, sosyal içerikli programlar yapabilirim, yemek yapabilirim. E, daha hanımefendi işler yapabilirim. O da orada para etmiyor anacığım. TikTok'ta para eden şeyler işte ne bileyim ay uy işte ne bileyim e, geyik, goy goy, e, işte ne bileyim vur patlasın, çal oynasın ya da böyle müstehcenlik falan gidiyor. E, o da bende olmadığı için benimki için biraz uzak hayal diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet dedikten sonra dünyanın en güzel Müslüman kadınlarının e, seçildiği bir yarışma Feel Gap diye bir e, Feel Gap tarafından yapılan bir liste varmış. Gene listede Hande Erçel bir numara, Fahriye Evcen iki numara, Meryem Üzerli yedinci olmuş. Meryem Üzerli o dolgu ve botokslardan sonra bir de zayıfladıktan sonra hem yüzü uzadı hem de o eski sempatikliği gitti diye düşünüyorum. Meryem Üzerli o muhteşem yüzyıldaki o biraz hafif Sibel Canvari tombulluk, hafif o şirinlik, ona o doğallık çok yakışıyordu. Bazen şimdi şimdi de güzel gene. Ben hani Meryem Üzerli'yi beğeniyorum ama bu kadar ne bileyim kadınların yüzüyle, cildiyle oynaması bazen de e, faydalı olduğu kadar bazen de geri tepebiliyor. Çok güzel kadınlarda özellikle geri tepiyor. Zaten Meryem Üzerli çok güzeldi. Yüzüne o kadar dolgu, estetik bence gerekli değildi diye düşünüyorum. Ee, sıralamada yedinci olmuş. Herhalde bu üç beş sene önce o da bir bir ile bir iki mi üç mü neydi? Ee, bu Müslüman ülkeler arasında da bu bir ile ikiyi biz zaten hiç kaptırmıyoruz. Genelde bizden çıkıyor Hande Erçel'ler, ne bileyim işte Fahriye Evcen, ondan sonra bir sürü daha bizim kızlarımız var. Ee, İslam coğrafyası beğeniyor. Yani özellikle de e, Tuğba Büyüküstün falan Mısır'da, ne bileyim işte Ürdün'de, Mürdün'de onların her yerde afişleri, Türkiye'de oldukları kadar ünlüler bir de dizilerimiz sayesinde. Ee, böyle bir yarışmada yine Hande Erçel birinci olmuş. Hande Erçel de yani güzel ama bir şey eksik geliyor bana yani Hande Erçel'de. Yani öyle dünya güzeli gibi de gelmiyor bana. Ee, siz ne düşünürsünüz bilmiyorum ama güzel bir kız. Ama wow yani dünyalar güzeli denilecek kadar güzel bir kız mı? Bilemedim ama e, seçenlerin de bir bildiği vardır diyoruz arkadaşlar. Hani bir Türkan Şoray mı mesela? Ya da biz mi öyle düşünüyoruz? Artık güzellik anlayışı da değişti. Türkan Şoray demişken arkadaşlar, Türkan Şoray Bandırma'da Selvi Boylum Al Yazmalım'ın Asya'sıyla e, neydi? Kadir İnanır değildi de diğer hani çocuğu alıp da sevgi neydi deyip de sevmediği adamı seçiyordu ya çocuğuna babalık yapan. Heh, o adamla birlikte Ee, ay ne olur beni affetsin, ben de isim özürlüyüm. O adamla birlikte Bandırma'da böyle kucaklaşıp sarılmışlar yıllar sonra. Efsane bir film. Ee, Selvi Boylum Al Yazmalım. Gerçekten Kadir İnanır'la e, Türkan Şoray'ın o bakışları, o aşkı anlatış biçimleri, e, aşkın içindeki eziyet, çile, yani hepsini yani o kadar güzel anlatmışlar ki bence aşk da bitiyor arkadaşlar ya. Gerçekten hani o eskinin aşkları, eskiden ne bileyim günlerce mektup beklerlermiş. Günlerce ne bileyim şimdiki gibi böyle hop gitsin mailler, M S N'ler, e, ne bileyim işte e, WhatsApp'lar, e, görüntülü Skype'lar, Skype'lar olmadığı dönemlerde insanlar mektup beklermiş. İnsanlar ne bileyim e, bir tutuculuk varmış, çıksa da bir camdan görsem diye. Nerede kaldı şimdi öyle aşklar? Yani bakıyorsunuz ölüyoruz diriliyoruz diyorlar. Ayrılıyorlar. İki gün sonra da başkasını ölüyoruz diriliyoruz diyorlar. Bana da çok saçma geliyor. Özellikle de sanatçılar göz önünde olduğu için bu falsoya çok düşüyorlar. Arada üç ay geçmeden bir başkası hemen. Hop, öyle aşk mı olur ya? Aşk dediğin böyle o ilişki oluyor bence yani. O her seferinde aşk biraz çok zor diye düşünüyorum. Yani ne bileyim bir Türkan Şoray'ın güzelliği, yani öyle bir güzellik. Bakın Hülya'nın da gençliğinde yüzü çok güzeldi. Yani çok değişik bir güzeldi. Ee, harika Avcı. Ne kadar da estetikli olsa o da gerçekten çok değişik bir güzeldi. Ben onlar kadar bir star havası yüzlerinde bulmuyorum şimdiki. Hele şimdiki e, başrol oyuncusu hanımların çoğunun ismini bilmiyorum. Yüzünü biliyorum. Mesela diyorum ki işte camdaki kızdaki kız. <laughs> Ya da diyorum ki üç kız kardeşteki kız. Yani isimlerini tutamıyoruz artık. Ya çoğaldığı için tutamıyoruz. Ya da ne bileyim artık önemsemediğimiz şeyleri beyin siliyor arkadaşlar. Ebru Gündeş. Anacığım bu da ne ballı kadındır. Sürekli bir zengin adamlarla ayrıldığı adam kadar zengin gene bir adam buldu kendisine. Ebru Gündeş'e iki milyon dolarlık evlilik teklifi gelmiş arkadaşlar. Ee, sevgilisi yirmi sekiz yaşındaki Razzan Dubai'deki Burj Al Arab Oteli'nde Kral Dairesi'nde bir nokta sekiz milyon dolarlık yüzüğüyle evlenme teklifinde bulunmuş. Toplamda iki milyon dolar harcarmış. İşte helikopterle getirmiş Ebru Gündeş'i oraya. Ondan sonra dünyaca ünlü İtalyan piyanistin melodileri eşliğinde bir nokta sekiz milyon dolar aldığı tek taşıyla kendisine evlenme teklif etmiş. Ebru Gündeş de tabii ki çok duygulanmış, gözleri dolmuş, ağlayarak evet demiş kendisine.
Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine miydi? Allah mutlu etsin, ne diyelim. Ama tabii ki e, gizli gizli eski eşi takip ediyor. Eski eşi e, Türkiye'deki sıkıntılar olmasa o kızı da ondan alırdı ama Türkiye'ye rahat rahat gelemediği için, burada da e, devletle e, sorunu olduğu için, ülkeye, Türkiye'ye e, giremediği için şimdilik Ebru Gündeş'e dokunamaz ama ileride ne olur ne biter. Bu adam da ne enteresan, kimin kuyruğu ki Dallas, herkesin kuyruğu da birbirine bağlı. Rezza'yla da arkadaşmış, tanışıyorlarmış. Düşünsene, iki arkadaş ondan ayrılıyor. Bu sefer şimdi bununla birlikte falan. Bakalım Ebru mutluluğu Rezzan'da bulacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Ama ben çok yaş farkı olan ilişkilerde bir mutluluk, bir netice olacağına inanmayanlardanım arkadaşlar. Bir denklik olacak, hani üç beş yaş, hadi bilemediniz on yaş. O olabilir ama yani böyle çok büyük uçurumlar olduğu zaman adam yirmi sekiz, o kırk yedi, kaç yaş oluyor? on beş yirmi yaş var. Yani bu kadar yaş farkı işte bir şekilde sorun yaratabiliyor. Yaş farkının sorun yaratmadığı tek kişi Pınar Altuğ'yu gördüm. Bir kızları var biliyorsunuz. Çok da mutlular. Ben aslında yaş farkına takılanlardan değilim ama realite bu. Yani bir jenerasyon farkı olduğu zaman bir uyumsuzluk oluyor. Tensel heyecan geçtiği zaman, arzular birazcık böyle azaldığı zaman işte o zaman gereken dostluk, arkadaş, sohbet, dünyaya aynı pencereden bakabilmek, aynı şeylerden zevk alabilmek. E şimdi yirmi yaşında birinin zevkleriyle kırk elli yaşında birinin zevkleri de maalesef aynı olmuyor. Çünkü bir yaş ilerledikçe insan ağırlaşıyor, olgunlaşıyor, ne bileyim daha biraz daha evcimenleşiyor. Ama yirmili yaşlarında kanı kaynıyor, heyecanlı, daha hareketli, daha hızlı bir hayatı tercih ediyorlar. Yani işte o jenerasyon farkı da ileride sorunlar çıkarabiliyor, çıkarabiliyor diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yazarsanız yorumlar kısmına birlikte değerlendirmiş oluruz arkadaşlar. Şöyle bir göz gezdiriyorum. Bazen unuttuğum haberlerim oluyor arkadaşlar ama evet, bugünkü haberlerim, bugünkü seçtiklerim sizler için bunlardı. Evet arkadaşlar, nasıl buldunuz gene beni? Şık mıyım? Özen gösteriyorum sizin karşınıza çıkarken e, saçıma, makyajıma, kılığıma, kıyafetime önem veriyorum arkadaşlar. Umarım beğeniyorsunuzdur. Bir sonraki videoda görüşene dek o zaman hoşça kalın, mutlu kalın. Sevoşunuz sizi çok seviyor.